Görüyor musunuz? Venedik Otel. İtalya Venedik'e gidenler bunun benzer mimarisini San Marco Meydanı civarında gördüler. Ondan sonra Kremlin Otel geliyor. Moskova'nın göbeğindeki Kremlin sarayı ve çevresindeki kiliseleri anlatan mimari var burada. M N G Holding'in diğer bir önemli projesi Beyaz Saray'dı. Ama ya o projeden vazgeçtiler. Şu anda Mehmet Ünal şirketlerini satıyor. Üzerine büyük baskı var. Ee, büyük baskı var.
Baba, bizim bu düğmeye basmamız gerekmiyor mu?
O nedenle havayolu şirketini sattı, bankasını sattı. Kargo bakarsanız bizim kırmızı bakınız kubbeleriyle
Gerekmiyor mu? Şelale.
yani
Şey gözükmüyor.
iş mi yani? Yolun iki tarafına park ediyoruz. Yol kalmıyor ortada ya. Böyle şey olur mu? Burası on sene sonra nasıl olur? yirmi sene sonra bu oteller nasıl olur? Düşünmüyoruz. Böyle daracık yol mu olur? Yapın şuraya iki şerit yol. Burası bakın Kremlin sağ taraf. Şimdi Topkapı Otel'e geliyoruz. Sağımızdaki otel Topkapı Otel.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Roma tiyatrolarının özelliği bu. Çok yüksek bir sahne binasıyla arkada oturan seyircilerin önü kapatılmış. İçeride oturan seyircinin dışarı görme şansı yok. O mecburen bu sahne binasının içindeki ahşap sahneye bakıyor. İçeride heykeller var, sütunlar var, böyle mimari süslemeler var. Ve bir de aşağıda sahne binası yapmışlar orkestrada. İşte üç dört kişiden oluşan tiyatro grubu geliyor sahne binası üzerinde komiklikler yapıyor. Roma tiyatrolarında komedi var, komedi. Yunan'da tragedya var. Trajediler var ya, trajedi diyoruz. Tragedyalar var. Roma'da komedi var. Çünkü Roma emperyal bir düzen, sömürü düzeni. Buraları işgal etmiş her yeri. İnsanlardan vergi almış, insanlara gladyatör dövüşleri getirmiş, komedi tiyatroları getirmiş. Düşünmesinler, siyaseti düşünmesinler. Niye vergi veriyoruz diye düşünmesinler diye. Tamam. Şimdi siz şu temelden bizi takip edin. Onları da görün, sonra geri döneceğiz. Tabii, devam.
Giremez miyiz?
Efendim şimdi arkada dört tane İsrailli turist var. Bu kızın babası İsrail'de sistemi gereğince birinci kuleye tırmanıyor. Orada boruya alıyorlar suyu, taş borular yapmışlar. Borunun içinde basınç giriyor tabii ki. Havayla beraber basınç kazanıyor. Orta kesimden su akıyor. Sol taraftaki kuleye tırmanıyor. Bileşik kaplar sistemi gereğince.
İkinci kuleye tırmanan su oradan bir kere daha hız kazanıyor. Ortadaki kemerler aracılığıyla doğru Akropolis denen o şehrin insanların yaşadığı yere giriyor. Buradaki su sistemi o kadar güzel bir teknoloji ki iki bin sene önce insanlarda bu bilimsel düzey var. Bugün buradaki köylülere gelin şunu inşa edin deseniz inşa edemezler. Kafaları basmaz buna. iki bin sene önce insanların aptal olmadığının matematiği, fizik, hidrolik kurallarını, mimari iyi bildiklerinin en güzel kanıtıdır.
Senin kimliğini alabilir miyim? Bak bakıyor.
Dedim ki ben de konuşayım, anlatayım. Hadi bakayım dostlar. İçeri giriyoruz, haydi.
Hadi.
Tamam. Hadi Mustafa. Gladyatör dövüşleri.